Dezenformasyonu dış politika bağlamında nasıl değerlendiriyorsunuz? Dezenformasyonun devletler arasındaki müttefiklik ilişkilerini yıpratmak ve hedef devletin iç politikasına müdahale olmak için dış politika stratejisi olarak kullanıldığını görüyoruz. Özellikle Rusya gibi bazı devletlerin diğer devletler üzerine dezenformasyon çalışmaları uyguladıklarını görmekteyiz. Buna örnek olarak Rusya'nın Ukrayna, Gürcistan, Kazakistan gibi çeşitli ülkelerde bulunan Amerika ve NATO destekli laboratuvarlarında biyolojik silah üretildiğine dair devlet kanalları üzerinden bilgi akışının yapılması, Rus Dışişleri Bakanı da aynı şekilde bu laboratuvarlarda ilgili basında çıkan yalan haberleri destekleyici açıklamalar yapması, yanlış bilginin bir dış politika aracı olarak nasıl somut bir şekilde kullanıldığını bize göstermektedir. Fakat bu politikaların başarısı konusunda dezenformasyon atakları yapan ülkenin hedef ülkede ve ülkelerde başarıya ulaşıp ulaşmadığını ölçmek geleneksel saldırı ve yıpratma yöntemlerine göre oldukça zordur. Ayrıca kısa sürede yayılan bilginin yalanlanması ve doğru bilginin servis edilmesi de dezenformasyon atakları yapan ülkeyi meşruiyet tartışmalarıyla karşı karşıya getirmektedir. Buna ek olarak dezenformasyon ulusal imajın güçlendirilmesi için de bir dış politika aracı olarak kullanılmaktadır. Özellikle uluslararası basında çeşitli sebeplerden meşruiyet ve güç kaybı yaşayan devletlerin kendi iç politikalarıyla alakalı olarak manipüle edilmiş bilgiler servis etmeleri, gerçeği çarpıtmaları ve yahut örtülü biçimde basına bu şekilde bilgi sunuyor olmaları aynı şekilde bir dezenformasyon niteliği taşımaktadır.